Sucuklar, bugün çok tehlikeli bir şey yapacağız. Buradaki iğrenç yaratıkların en büyük hallerini ortaya çıkaracağız. O yüzden bizi korusun diye Kerem komiseri buraya çağırdık.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Ulan bak işiniz gücünüz yok, beni uğraştırıyorsunuz.
Öğretmenim bu yaratıklar kim ya? Bunları nereden buldunuz?
Bu yaşlı dede tuvalete dönüşmüş. Biz de çağıralım dedik. Bu Bobby 1545 çok tehlikelidir kendisi. Bunu biliyorsunuz zaten. Skibidi Tesla çok zeki biri. Bu da iğrenç bir zombi.
Öğretmenim şu baştaki gözlüklü kişi kim?
Onu ben de bir tanıyamadım. Kim ki o?
<laughs> Birazdan tanıyacaksınız.
Hey gözlüklü adam, sen kimsin, buraya baksana.
Ben mi? Hiç, normal bir insanım.
Tamam tamam, sessizlik, başlıyoruz.
Baldi inşallah yanlış bir şey yaptırmazsın.
Arkadaşlar çok tehlikeli bir şey yapacağız. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, bize destek olun. Hem de şu baştaki gözlüklü adamın kim olduğunu biliyor musunuz? Yorumlarda yazın.
Oğlum onu bunu boş ver de ben en çok Bobby'den korkuyorum.
Hadi ama canım sıkılıyor. Ne zaman başlıyoruz?
Bebek hırsız koş başla hadi.
Tamam öğretmenim, tamam başlıyorum. İlk baş şu dededen başlıyoruz. Dede ya kaç yaşındasın, yaptığın hareketlere bak. Hiç yakıştıramadım sana.
Sana mı soracağım lan velet? Hadi hadi yap benim dünyadaki en büyük halimi.
Tamam be tamam, yapacağız ama kötü bir şey yaparsan var ya babam orada senin kafanı kırar.
Aynen öyle, burada bekliyorum.
O zaman bakalım sandığın içinde ne varmış. Şunları alalım. Şunu alalım, bir de bunun kafası var, tamam onu aldık, tamam bunlar var. Öğretmenim şurada yapıyorum o zaman ben.
Tamam başla çocuklar, biraz geri çekilin.
Sıra bana geldiğinde kocaman olacağım. Kimse beni durduramayacak.
O zaman şöyle bir tuvalet yapmakla başlayalım. Şöyle şöyle, tamam böyle yapsak yeterli. Şuraya da böyle yapalım. Biraz büyük yapacağız, yapacak bir şey yok. Dünyadaki en büyük tuvaleti yapıyoruz. Ulan ya, ulan uğraştığımız şeylere bak ya, Allah Allah. Tamam biraz da şuraları yapalım. Böyle böyle böyle, tamam. Bıktım şu validen ya, bıktım. Bizi nelerle uğraştırıyor ya, Allah Allah. Neyse şurayı da yapalım. Bu kadar büyüklük yeter ya. Çok büyük yapmayalım mı? Ters bir şey var şimdi bu. Neyse şuraya kollarını yapalım. Şuraya şöyle koyacağım da aşağı düşüyor şimdi. Aa, aa, babacım ayağım kaydı.
Oğlum dikkatli ol ya, kıracaksın bir yerine.
Vallahi bir yerini kırarsam ben karışmam.
Öğretmenim bu arada sakallarınız çok güzel olmuş.
Değil mi, değil mi? Çok yakışıklıyım, aynı manken gibiyim.
Evet öğretmenim, aynı manken gibisiniz.
Çok çektim bundan. Bütün kızlar hasta bana.
Aynen öğretmenim, kesin asılır kesin. Bütün kızlar sizi görünce hastalık kapıyordur ya. Neyse şuraya kafayı koyalım şöyle. İşte oldu, iniyorum ben.
Aferin sana enayi. Hadi görüşürüz, ben kaçtım. Gelin de durdurun bakalım beni.
Kerem komiser, bebek hırsızdan şikayetçiyim. Onun yüzünden oldu.
Ya bana ne ya, ben ne yaptım? Baldi dedi yap diye.
Ulan Baldi, ulan Baldi.
Aa, ben ne dedim ya? Ben bir şey yapmadım. Ben yakışıklı bir mankenim.
Çabuk hadi çabuk, ne yapacaksınız yapın hızlıca, yürüyüp gidelim şuradan.
Babacım ya şu yaz dedi tuvalet bizi kandırdı.
Ulan Baldi, ulan Baldi, gel lan buraya gel, ben sana yapacağım biliyorum şimdi. Ne kandırıyorsun lan sen bizi?
Bana ne, ben mi dedim o kadar büyük yapın diye?
Yok ya, seninle uğraşmayacağım. Al lan sen, al, yürü git lan, yürü git.
Kerem komiser yapma, ayıp ediyorsun, eğitimdeyiz şu an.
Bebek asker abi sıra sende.
Allah Allah, ne yapacağım, şehri tehlikeye atacak bunlar.
Öğretmenim bende sıra değil mi?
Yok, babanda sıra.
Ne, bende mi sıra?
Oh, şaka şaka, sizde değil.
Allah Allah, dalga geçiyor Baldi bizimle ya. Neyse başlıyorum. Bu 1545 yapacağım şimdi.
Hadi bebek asker, ben de dünyanın en büyüğü olmak istiyorum.
Tamam ya, yapacağım zaten. Yapmazsam şu Baldi derslerime sıfır verecek.
<laughs> Baldi ile anlaştığımız iyi oldu.
Neyse başlıyorum. Ne kadar doğru seni dünyanın en büyüğü yapmak ama yapacağız artık. Şunları alalım şuradan. Şöyle şunu al, şunu al. Bunlar ne ya böyle? Ulan bir sürü şey var ya. Allah Allah, nasıl yapacağım hiç bilmiyorum.
Söylenme ulan, hadi hadi bak derslerine sıfır veririm.
Ya Allah Allah, yapmaya çalışıyorum işte, bir sussana. Neyse ilk önce meşaleleri koyacağız galiba. Şöyle, şöyle, şöyle. Şuraya koyacağız, tamam. Buraya koyacağız. Böyle hatırlıyorum ya, şöyle yapacaktık galiba. Şuraları koyuyoruz. Evet işte böyle.
Aynen kanka, doğru gidiyorsun.
Abicim aynayı unutma.
Yok yok unutmam. Aynayı da şuraya koyacağız böyle. İşte oldu. Şimdi de şöyle gri alacağız. Evet. Buraya koyuyorum 1, 2, 3. Tamam oldu. Şimdi kahverengi yapacağım. Bakayım şunun ayaklarına. Başka ne var? Gri, kahverengi, kırmızı, yeşil. Tamam. Neyse biz devam edelim. Doğru gidiyorum herhalde. Şuraya da koyalım şöyle. İnşallah bu başımıza bela açmaz ya.
Oğlum çok yükseğe çıkma bak, düşeceksin sen de.
Yok babacım yok, düşmem düşmem. Neyse ya, yeter bu kadar herhalde yükseklik. Lan Bobby yeter değil mi bu kadar?
Yeter yeter, artar bile.
Hadi sıra bana ne zaman gelecek?
İyi madem kollarını yapıyorum o zaman. Şöyle kollarını yapalım. Ulan çok yüksek, aşağı düşersem çok kötü olur valla. Şurayı yaptık tamam. Neyse burayı da yapalım. Tamam şöyle dikkatlice koyayım hemen. İşte buraya koydum. Tamam burayı da koyalım.
Bebek asker süren daralıyor.
Kardeşim şuraya bir su kuyusu açın, atlayacağım.
Evet tamam abi, açıyorum.
Şunu şöyle koyalım hemen şuraya. İşte oldu, çekilin atlıyorum. Anneciğim.
Aha atladı valla.
Hı, of çok yüksekmiş be burası.
Hadi zırlama, geç kenara geç.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil, bir şey değil. Kötü bir şey yapmayacaksın değil mi bize?
Yok yok yapmayacağım. Sadece biraz gidip etrafı yakıp yıkacağım. Aa, niye her şey bu kadar küçük? Benim kırmam için mi? <laughs> Artık beni kimse durduramaz. Kimse. Baldicim, bebek askercim çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür edersin öyle mi? Bir şey değil ya babacım. Her zaman her zaman gel bakalım sen buraya, gel gel.
Ay dur ben
Bir şey yok ya, bir şey yok. Yürü git şimdi buradan, yürü git. Sen bunu hak ettin.
Bobby, hayır.
Şuna bak, Baldi bizden mi onlardan mı anlamadım, üzülüyor bir de.
Baldi hadi biraz hızlandır işleri.
Emredersin Bay Herobrine. Ah pardon, bilinmeyen adam.
Ne? Herobrine mi dedi o?
Dilim sürüşçü dilim.
Hayır hayır, yanlışlık var, Herobrine demedi. Hasan dedi, Hasan.
Allah Allah, ben de öyle duydum ama neyse, yanlışlık oldu herhalde.
Arkadaşlar durumlar hiç iyi gitmiyor ya. Videoyu beğenip kanala abone olun, bari bize destek olun.
Evet şu an yapıyoruz ama sonradan bu korkunç yaratıklarla ben savaşacağım.
Kerem komisere destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Konuşma lan Ali Cabbar, sıra sende.
Sıra bende. Tamam, şimdi bu sikibidi Tesla'yı yapacağım. Gel bakalım buraya.
Merhaba, nasılsın?
İyi ben, sen?
Aynı.
Şimdi senin dünyadaki en büyük halini yapacağım ama lütfen sen insan ol, tamam mı?
Ayıp ediyorsun kardeşim benim. Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Ne bileyim, yaparsın belki.
Bakma benim böyle olduğuma, ben aslında çok zeki bir adamım.
Zeki misin? O zaman söyle bakalım. 8 kere 8.
64.
9 kere 9.
81.
Doğru, sınavı geçtin, tamam seni yapıyorum. Hiç olmazsa bu diğerlerinden akıllıdır herhalde. Neyse alalım bakalım şunları. Ulan bunlarla da ne yapacaksam şimdi. O zaman başlayalım. İlk baş şu açık griyle başlayalım. Şöyle, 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 şöyle. Evet böyle yaptık.
O kadar zekiyim ki bu dünyanın sahibi ben olacağım.
Ha, ne dedin, bir şey mi dedin?
Yok demedim.
Bir şey demedi, devam et sen.
Sana ne lan gözlüklü adam, indirme beni aşağı var ya, seni çok kötü yaparım.
Beni tanısaydın böyle konuşamazdın ama az daha sabret, bekle.
Ulan neyse neyse, şimdilik bir şey demiyorum, seni çok kötü yapacağım bak. Neyse devam edelim biz. Şöyle gri alalım, şöyle koyalım o zaman hızlıca. Evet arkadaşlar hızlıca devam ediyorum ben. Şuraları yapalım hızlıca. Evet burayı da yaptık, burayı da yaptık. Tamam şurayı da koyalım hızlıca. İşte oldu. Gözlüklü adamı kim onu çok merak ediyorum ya. Artist herif bana artistlik yapıyor. İnince onu çok kötü döveceğim. Kimsin lan bana artistlik yapıyorsun, Allah Allah.
Ne oldu Keremcan, niye baktın?
Ne Keremcan lan, doğru konuş.
Öyle bir ters ters baktın da anlayamadım. Bize mi iş koyuyorsun?
Ay senin sakalına da saçına da şimdi var ya.
Kıskanma beni Keremcan, mankenim diye kıskanma.
Oh be, işte bitti sonunda arkadaşlar, çekilin geliyorum. Anneciğim. Ya Baldi şuraya bir merdiven koyalım ya, bu nedir ya? Neyse al bitirdim.
Merhaba canlarım, nasılsınız? Aa, biraz ufak kaldınız yanımda.
İşte bu da başladı şimdi, şehri yok edeceğim falan der birazdan.
Yok ya, şehri değil, o kadar küçük olmaz. Ben direkt bu dünyayı yok edeceğim. Tamam Tesla'cığım, kolay gelsin sana.
Yok ya, ben bu halinin kafasını kıracağım şimdi. Ama bu halden önce şunun bir kafasını kırayım. Allah sana al. Yürü git lan buradan, yürü git.
Bebek hırsız kanka hızlıca şu zombi midir nedir onu yap da bitirelim ya.
Daha durun, Herobrine var.
Bir de şu sondaki iğrenç bir adam var, onu da yapacağız.
Tamam ya, bekleyin ben hızlıca yapıyorum. Gel lan buraya, zombi misin nesin? Şunun bir çirkinliğine bakın.
Lan benimle doğru konuş lan.
Hadi lan oradan, ne konuşacağım? Şuna bak, gözleri bile yok.
Gözlerim yok ama karın kaslarım var. Seni onlarla görebilirim. Lan oğlum hadi uzatma, bırak yapsın. Emredersin patron.
He? Niye patron diyor lan bu sana?
Birazdan öğrenirsin.
Birazdan öğrenirsin. Lan sesini bana öyle kalınlaştırma, kafayı gömerim ha, Allah Allah. Neyse şunu yapalım hızlıca bitirelim ya, Allah Allah, uğraştığımız şeylere bak. Gel lan buraya, dön bana.
Patron özür dilerim, haksızlık ettim. Dön önüne, dön dön, anlayacaklar.
Neyse o zaman başlayalım. İlk baş beyazla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle beyazları koyduk. Bir, tamam, şimdi kırmızı, bunları da koyduk. Tamam, şimdi beyaz yine, bunu koyduk. Bir tane sarı, unutmayın bunları, bir tane sarı. Bir tane beyaz.
Bir tane kırmızı, bir tane sarı. Bunları uygularsanız siz de bu iğrenç zombiyi yapabilirsiniz. Ama birebir aynısını yapmanız gerekiyor, yoksa olmaz. Neyse o zaman şimdi kollarını yapalım şuraya. Tamam, bu karıyı koyduk. Şuraya da koyalım. Evet tamam, bunu da koyduk. Şunu da koyduk mu olacak? Evet bunu da koydum. Şimdi diğer taraf.
Bebek hırsız bak sen sakarsın, oradan düşme sakın.
Tamam şimdi hızlıca şuraları da koyalım. Tamam burayı koydum. Babacım sen de bir kere düştük diye hemen bizi sakar yapıyorsun ya, Allah Allah, ne düşeceğim? Sakar falan değilim ben, ne düşeceğim? Neyse kafayı da koyalım şöyle. İşte bitti bu kadar. He? Anneciğim ayağım kaydı. İmdat. Aa! Oh be, suya düştüm Allah'tan. Bir şey yok arkadaşlar, iyiyim ben.
Ya oğlum ya en son bir yerini sakatlayacaksın.
İyisin değil mi evladım?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Defol kenara çekil o zaman.
Merhaba, nasılsınız? Sizi göremiyorum.
Niye? Çok büyüksün ondan mı göremiyorsun evladım?
Yok ya, gözlerim yok benim. Neyse canım sıkıldı, ben gidiyorum. Çekilin kenara he. Nereden gideceğim? Göremiyorum ki nereden gideceğim.
Git git yürü, oradan dümdüz git yürü.
Doğru gidiyor mu? Doğru gidiyor mu?
Doğru doğru git öyle dümdüz git sen dümdüz.
Şşt lan zombi sen de buraya bak bakalım, buraya bak.
Nereye bakayım, göremiyorum.
Ulan senin ben şimdi. Tamam tamam yürü git sen, yürü git, bay bay.
Sırada bir tek şu kaldı, onu da ben yapacağım.
Hadi Ali gözünü seveyim yap şunu kurtulalım ya.
İşte başlıyoruz.
Gel bakalım buraya, gel arkadaşım gel. Şu gözlükleri çıkar artık ya, Allah Allah, bir tanıyalım seni.
Rahat ol, tanıyacaksın.
Oğlum ya bu çok artist bir şey, bak kafayı gömeceğim sana en son ha.
Ulan seni yazdım, seni ölüm listesine aldım, bekle.
Hadi oradan konuşma konuşma. Neyse alalım bakalım şunları. Neler varmış burada, tamam. Ulan bu mezar ne? Bunu ne yapacağım ki ben? Allah Allah. Neyse şuraya dikelim o zaman. Tamam oldu.
Hı, o mezar ne alaka ya?
Allah Allah, o mezarı neden koyuyorduk ki?
Bu işin içinde bir iş var.
Evet bu normal biri değil galiba.
Neyse o zaman şöyle başlayalım. İlk baş bununla başlıyoruz. Şöyle koyduk. Evet tamam. Şöyle üstüne koyalım. Evet çok güzel gidiyorum. Buraya da koyduk. İşte oldu. Evet şurayı biraz daha yükseltelim. Biraz büyük olsun ya. Zaten bu neyse bize hiçbir şey yapamaz. İki yumrukla yıkarım ben bunu. Şu tarafa da koyalım şöyle. Biraz kaslı gibi ama onun kasları bana sökmez. Şöyle biraz yükseltelim. Evet burayı da yaptık. Şuradan biraz açık yapacağız. Evet şuraya da koyalım. Bana çok artistlik yaptı o. İndiğimde onun kafasını kıracağım. Var ya kafasını kıracağım. Neyse şunu bitirelim hızlıca da bari laf etmesin bize.
Arkadaşlar hala videoyu beğenip kanala abone olmayan varsa lütfen olsunlar.
Evet arkadaşlar ya videoyu beğenip kanala abone olursanız bize destek olursunuz. Biz de sizin için çok güzel videolar atarız.
O zaman ben şöyle devam edeyim. Burayı da bırakayım. Şurayı da bırakayım. Ulan bayağı kaslı yaptık bunu. Sıkıntı çıkartmasın bize. Ya ne olacak be? Onun her yeri kas olsa ne olur? Var ya tek yumrukla yıkacağım ben onu. Beklesin bakalım o. Son olarak şurayı da yapalım şöyle. Ulan buraları koymak da çok zor ya. Şurayı da koyalım. Evet hızlıca bitirelim şurayı.
Ya o mezar taşıyla alakalı benim aklıma bir şeyler geliyor ama doğru mu bilmiyorum.
Benim de geliyor abi, Herobrine yaparken kullanmıyor muyduk biz onu?
Evet, Herobrine yaparken kullanıyorduk.
Tamam işte bitti. Kafayı da koyalım şöyle.
Ali dur, hayır hayır yapma.
Hayır Ali yapma.
Oh be bitti, kurtuldum sonunda. Şuradan çıkalım hemen. Oh ne oldu kanka, ne bağırıyorsunuz?
Hayır Ali, ne yaptın sen?
Ne yapmışım ya, ne oldu?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Hı, bu ses? Anneciğim Herobrine, anneciğim kaçın, canını seven kaçsın. Arkadaşlar ne yaptık biz, ne yaptık? Of of nasıl kurtulacağız bundan, nasıl? Neyse acil videoyu kapatmam gerekiyor. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın. Bir de çok güzel yorumlar atın. Ben de hepinize kalp atacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.